Tüccar ile Hırsız. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde dürüst bir tüccar yaşarmış. Aslında bu tüccar eskiden hırsızmış. Bir gün yanlış yolda olduğunu fark etmiş, pişman olmuş ve tövbe etmiş. O günden sonra da ekmeğini alnının teriyle kazanmaya başlamış. Başkasına ait maldan, paradan hayır mı gelir hiç insana? Başkasının emeğini çalarak mutlu olunabilir mi hiç diye düşünüyormuş. Bir gün hava kararırken bu tüccar dükkanını kapatıp evine gitmiş. O gece çok kurnaz bir hırsız dükkanın sahibi gibi giyinmiş ve gece bekçisine kapıyı açmasını söylemiş. Hırsız bekçiye, "Şafak sökünce yolculuğa çıkacağım. Yola çıkmadan önce de hesapları gözden geçireceğim," demiş. Hırsız o kadar güzel kılık değiştirmiş ki bekçi aldatıldığını anlamamış. Hırsız mum ışığında hesapları gözden geçiriyormuş gibi yaparak bütün gece dükkanda kalmış. Şafak sökerken bekçiye bir deveci çağırmasını rica etmiş. Deveye dört top kumaş yüklemiş ve çaldığı malla beraber yola koyulmuş. Ertesi sabah dükkanın gerçek sahibi geldiğinde bekçinin kafası karışmış. "Efendim, döndünüz mü? Fafa, fakat bana uzun bir seyahate çıkacağınızı söylemiştiniz," diye kekelemiş bekçi. Dükkan sahibi üç dört top kumaşın eksik olduğunu hemen fark etmiş. "Burada neler oldu? Gece kim vardı? Dükkanda öğrenebilir miyim?" diye sormuş. O zaman bekçi olan biteni anlatmış. "Çabuk bana bu sabah malları götürüveren deveciyi çağrıverin," demiş dükkan sahibi. "Sen dürüst bir adamsın. Söyle bakalım bu sabahki malları nereye götürdün?" diye sormuş deveciye dükkan sahibi. "Malları nehre götürüp bir mavnaya yükledim. Sonra da nehrin diğer yakasında kuzeye doğru giden kervanın bir devesine yükledim." Bunun üzerine dükkan sahibi mavnaya binmiş. Nehri geçmiş ve kervanı takip etmiş. Riyad kentine varınca hırsızın dört top kumaşı deveden indirdiğini görmüş. Hırsız sonra da kabanıyla kumaşların üstünü örterek onları eski bir depoya gizlemiş.
Hırsız depoyu kapatıp gidince dükkan sahibi bir yolunu bulup depoya girmiş. Dört top malını ve hırsızın kabanını bir deveye yüklemiş. Tam o sırada depoya giren hırsız mal sahibini görünce şöyle demiş. Kardeşim, görüyorum ki mallarını geri almışsın. Sen de benim kabanımı geri ver. Böylece herkes kendi eşyasını almış olur. Biliyor musun? Kabanımın çalındığını görmek beni can evimden vurdu. Ben mallarını çaldığımda senin kendini nasıl hissettiğini şimdi anlayabiliyorum. Dükkan sahibi kocaman bir kahkaha patlattıktan sonra kabanını hırsıza iade etmiş. Bu arada da şöyle demiş. Bir zamanlar ben de hırsızdım. Sonra tövbe ettim. Artık bileğimin gücüyle çalışıp geçimimi sağlıyorum. Görüyorum ki sen de temiz bir hayatı seçmek istiyorsun. Bu kararından dolayı seni tebrik ederim. İki adam vedalaşmışlar. Samimi bir şekilde birbirlerine iyi şanslar dilemişler. Sonra da her biri kendi yoluna devam etmiş.